Evet, karantinada bahçeye çıktık. Abisiyle Amine yürüyüş yapacak. Ben de Zeyna'nın oraları temizleyeceğim. Bize karantina böyle. Ha kızım. He? He? Aferin sana. Aferin sana. Yavaş. Tamam tamam tamam, tamam gezeceğiz tamam. Tamam gezeceğiz. O da iyice sıkıldı demek ki bugün. Hem buraları bir temizleyelim bugün. Temizlemiştim dün ama sağ olsun hiç durmuyor ki. Tamam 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 tamam. Tamam kızım. Birazdan videoya kaldım. Evet, anca çözebildim. Zincirine bayağı bir dolamış. Hayır kızım bu tarafa. Hayır bu tarafa. O kadar heyecanlı ben anlatamam ya. Çok heyecanlı çok. Nefes nefese bıraktı beni. Zinciri karma karışık yapmış. Gelince şimdi bunu çözeceğim. Gel bakalım gidiyoruz. Hadi gel. Hadi. Oğlum beni devireceksin kızım ya. Hayır bu tarafa. Orada ne var? Ha, ne arıyorsun orada? Hadi gel Yusuf'lara gidelim. Hadi. Odunlarımız da burada. Muhafaza altında. Zeyna her zamanki gibi şımarık ve hareketli. Ne buldun ne yedin gene? Evet. Biz hala gezmeye devam ediyoruz. Bu hanımefendi hala gezmek istiyor. Minik bizim kızım da orada. Hadi gel Zeynep'e gidelim. Hadi artık yoruldum ben ya. Yeter. Hadi. Çağır çağır Zeynep'i çağır. Bak abi çağırıyor. Hadi. Bahçede de köpekler var. Şu an kimse yok. Amine. Çıktık, dolaşıyoruz, geziyoruz. Şu an bir ekip arabası geçiyor. Belki bizi <laughs> durdurabilir. Evet. Tabii işin esprisi bu. Biraz yavaş yürüyor. Çok hızlı yürüyorsun. Şimdi bize gelen bazı sorular vardı. Hani emekli olmadan orada nasıl yaşanılabilir? Neyle geçiniyorsunuz ya da nasıl para kazanılır? İşte sigorta, SSK, sosyal haklar filan. Hani bu tip şeyler soruluyordu.
Hani ya şöyle bir şey var. Biz gerçi diğer videolarda da az çok biraz bahsettik ama hani gene söyleyelim, gene hatırlatalım yani. Hani bu tamamen göreceli bir şey. Hani emekli olmadan buraya geldin, ne yapabilirsin? Yani her şeyi yapabilirsin. Allah sağlık sıhhat verdikten sonra, elin kolunu tuttuktan sonra gidersin bir yerde maaşlı çalışabilirsin. Ya da işte atıyorum güzel bir bahçeli bir yer bulursun. İçine 20-30 tane 40 tane neyse tavuğunu koyarsın. Tavuk yumurtasını alırsın, götürürsün, pazarda satarsın ya da bakkallara, marketlere satarsın. Oradan da bir gelir getirebilirsin kendine. Yani hani buraya geldikten sonra zaten insan bazı şeyleri daha iyi çözüyor. Dolayısıyla hani biz de ne yapıyoruz? Biz de gelirken çok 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 kafamızdaki hedeflerin tamamını tabii ki yapmadık. Ama ne yaptık? Buradaki hayat standartımızı nasıl idame ettirebiliriz? Nasıl geçinebiliriz'e baktık, araştırdık. Ben bir hafta <laughs> boyunca ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünüyordum. Ama sonrasında <laughs> sanki Kevser'in kafasını vurdum telefonla. Bize bağırıyorlar şu an galiba bahçeden. Yani işin özeti şu. Yapılabilecek gerçekten çok şey var. İnanın çok şey var. Yeter ki siz yapmak isteyin. Yani hani burada birisi şöyle bir şey söylemişti. Hani burada o kadar çok fazla karton kağıt atığı var ki hani onları bile toplayıp, hani bunu gerçekten hani şey için söylemiyorum. Hani rızık kazanmak istiyorsanız bir şekilde Allah-u Teala önünüze bir şeyler çıkartıyor. Siz yeter ki hani Allah'a tabi olun. Bir şekilde rızık çıkıyor. Bizim de kafamızda bazı şeyler var. Bazı projelerimiz var. İnşallah onlar gerçekleşir. Nasip olursa inşallah bunlar da zaten ilerleyen videolarda size daha iyi açıklayacağız. Yani dediğim gibi sosyal sigorta, yani dediğim gibi şu an sosyal haklarımızla alakalı şu an eşim zaten hani doğumdan dolayı bir iş bırakması olmuştu. Değil mi?
Ha, öyle.
<laughs> O şu an burada değil.
Galiba öyleydi.
Kızını bıraktı. Aklı onda kaldı şu an. Ben de şu an belli müddet donduruyorum.
Hiçbir sosyal güvencemiz yok yani.
Yani şu an sosyal bir güvencemiz yok. Ama bunu çok dert etmiyoruz. Nasip olursa evet, acil devlet hastanesinin acilinden işlerimizi çözüyoruz.
Acilden giriyoruz hastaneye.
Allah vermesin tabii, işin şakası bu.
Allah göstermesin de tabii öyle bir şey olursa yani Allah emanetiz, yapacak bir şey yok.
Aynen. Yani hani ama tabii bir şeyleri toparladıktan sonra kendi sigortamızı kendimiz idame ettirebilecek şekilde ya da Kevser Hanım işte öğretmenliğe başlar yine belki. Yani
Evet, öğretmenlik Hiçbir zaman vazgeçemeyeceğim bir meslek. Devam da ettirmek istiyorum. Tabii pandemi sürecinde bazı şeyler aksadı ama süreç geçtikten sonra inşallah ben de öğretmenliğe, öğretici olarak belki farklı konumlarda devam edeceğim inşallah. Evet.
Yani bizde durumlar böyle dediğimiz gibi. Yani ya ilk önce niyet edin. Ya Bismillah deyin. Eğer kafanızda böyle bir düşünce varsa tabii ki belirli bir miktar, bir meblağ mutlaka mutlaka kenarınızda olsun. Ne olur ne olmaz. Zaten taşınma süreci, taşınma masrafları, her şey bayağı bir tutuyor. Bunları zaten geçmiş videolarımızda size bahsetmiştik. Bakın şu an Zeyna bizi karşılıyor mesela. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika. Hemen göstereyim size. İşte burada bak. Sıpayı görüyor musunuz? Kızım. Burası bizim evimiz zaten. Tamam, geliyoruz. Geliyoruz şımarık. Yani eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Bugün sessizliğimi, sakinliğimi koruyacağım.
Evet. Bugün nedense böyle karantina mıdan dolayı mıdır nedir?
<laughs> Konuşmayacağım.
Böyle üzerimize bir şeylik var.
<laughs> Şu an evdeki kısırımı düşünüyorum.
Bak bak bak. Amine de şu an bize bakıyor camdan. Bakın size şöyle göstermeye çalışayım. Şu an balkonda şu an görmek istediği ve gördüğünüz küçük yavru benim yavrum. Maşallah deyin tabi. Şu an bizi bekliyor. O uyuyordu, biz dışarı çıktık. İşte çocuk olunca ona göre hareket etmek zorunda kalıyoruz. Yani aracımız burada. Otoparkımız. Bizim evimizin yolu zaten çıkmaz bir yol biliyorsunuz. Evimizde şöyle göstereyim. Üst katta. Şöyle bir 360 diyorlar bu. Ne diyorlar? <laughs> 180 derece dumanları görüyorsunuz.
180 derece.
Arsaları temizleme yapıyorlar şu an. Otları yakıyorlar. Yakıyorlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, dostlarım.
Aşkım. Bebeğim. Ay tatlım.
<laughs> Amine bizi karşılıyor.
Hoş geldin aşkım.
Yani rızık Allah'tan, hiçbir şeyi
Bebişim.
aç para konusunda çok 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 böyle şey yapmayın yani.
Ben geliyorum. Evet.
Tabii ki ihtiyaç. İşte biz de onu kazanmak için zaten bir şekilde yırtınıyoruz burada. Ama çok fazla hani onu böyle çok kendinize sıkıntı yapıp da yaşayacağınız hayatı da kaçırmayın yani. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben birazcık şu kızcağızla ilgileneyim. Nerede o? Şımarık. Görüşmek üzere tekrar. Kendinize iyi bakın.